Bu iki erkek cinsel ilişki kurmuşlarsa, Lût kavminin işini yapmışlarsa, hem yapanı hem yaptıranı gördünüz mü, buldunuz mu, öldürün diyor. Faktulu. Öldürünüz. El faile mef'ule bih. İkisini de öldürün diyor. Peygamberimizin hadisi böyle. Ebu Hanife de öldürülür diyor. Ebu Bekir, Ali, Abdullah bin Zübeyir, Hişam bin Abdülmelik yakın diyor böyle adamları. Onların fetvası böyle. Ebu Bekir diyor ki üstüne ev yıkın diyor. Yıkık altında kalsın diyor. Çünkü Lût kavminin üstüne dağlar taşlar yıkıldı. Toprak yıkıldı. Onun cezasını verin diyor. Evet. Abdullah bin Abbas diyor ki binanın üst katından başı üstüne yere atın diyor. Aynı o Lût kavmine olduğu gibi düştüler, üstüne taşlar yağdı. Aynı cezayı verin diyor. Böyle söylüyor. Onların içtihadı böyle. Evet. Efendimiz de böyle söylüyor. Ve emtarna aleyhim hicareten min siccil. Onların başına taş yağdırdık diyor. Böyle adamları engel olmak zorundayız. Çünkü ahir zaman ümmetinin alameti, farikası, markası emr-i maruf yapmak, nehy anil münker yapmaktır. Bunları gördün mü engel olacaksın fiilen. Yapamıyorsan sözle, yapamıyorsan kalben buğz edeceksin. Hoş karşılamayacaksın. Hoş karşılaştığın zaman sen de melunsun. Kural bu. Bu kıyamete kadar böyle devam edecek. Allah'ın kanunu bu. Ama şimdi onlar yapıyor işte, bizde toplantılar, bilimsel toplantılar falan falan filan asla olamaz. Asla caiz değil. Biz Müslümanız ve Allah'ın kanunu da böyledir. Bu adamlara Cebrail Aleyhisselam göndermiş Allah. Tefsirlerde beyan edildiğine göre bakmış ki gece tepelerini yerin dibine batıracak, taş yağdıracak. 80 bin teheccüd namazı kılan var. Hüngür hüngür ağlıyorlar. Teheccüd. Gece yani beş vakit namazın dışında gece kalkmış gözyaşıyla 80 bin teheccüd kılan var. Bu adamların nasıl taş yağdırayım diye içinden şey gelmiş, dönmüş Allah'a. Ya Rabbi demiş, bana emir verdin, batır 80 bin teheccüd kılan var demiş. Bunu yapanlar demiş bu kadar yok. Onların teheccüdünü kabul etmiyorum. Çünkü onu engellemediler. Git hepsini batır demiş. Onun için böyle şeylere engel olmazsak bela umumidir. Hepsinin cezasını hepimiz çekeriz. Onun için bunları asla kabul etmeyeceğiz. Avrupa ne yaparsa yapsın, biz asla kabul etmeyeceğiz.